Merhaba arkadaşlar. Aşk Tansiyon kanalında hepimiz hoş gördük. Bugün yeni, yepyeni paylaşımlarla yepyeni video görüntülerine sizlerleyim. Şimdiden de hepinizi seyirler Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan her zaman kendi oyunculuğu, kendi başarılarıyla farklanan göz önünde olan Deniz Baysal'dan özel mi özel, yepyeni, harika, kareli fotoğraflar paylaşıldı ve ben de sizler için özel video görüntüler hazırlayıp sizlere sunuyorum. Umarım yaptığım video görüntülerden memnun kalıyorsunuz. Sizler de yeni paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Bu cümleş bu kadar arkadaşlar.